Normal koşullar altında M bir Plus desenimizi patlatırken tek bir mekik verme eğilimindedir. Patlatlı, patlatma işlemi bittiğinde gördüğümüz gibi sol taraftaki semer yönleri, semer yönleri sütunu da gördüğümüz gibi tek bir mekik taşınmaktadır. Biz bu mekik sayısını üçe çıkarmak istediğimiz zaman en baştaki aşamaya dönüyoruz ve buradan iplik alan talimatını açıyoruz. üç sisteme çıkarmak istediğimiz alana tıklıyoruz. Buradan alan aydınlanıyor. Sistem sayısını arttırma sütununa gelip sağ tıklıyoruz. Ve buradan even yazan yeri üç yapıyoruz. Ve even'a tekrar tıklayıp bu kareye tekrar tıklıyoruz. Görüldüğü gibi buraya iki taneden fazla mekik geldi. Tamam deyip tekrar desenimizi patlatıyoruz. Burada görüldüğü gibi artık üç mekik bir arada taşınıyor. üç sistem çalışıyor makinemiz. Bu şekilde daha hızlı bir örgü süresine sahip olabiliyoruz. Tekrar başa dönüp bu menüde gözüken Even ve Optimize'ın farkına değinelim. Örneğin yine üç sistem öreceğiz. Even seçeneğindeyiz. Fakat belli bir alanda transfer ihtiyacımız var. Bu durumda M bir Plus bize nasıl bir sonuç verecek? Çünkü sistemlerden birini ya da ikisini transfere ayırmak zorunda. Burada görüldüğü gibi arkaya transferden önce önce üç mekik birlikte sağ tarafa taşınmış. Sonra sol tarafa giderken sistemlerden biri transfer yapıyor. Arkaya transfer yapıyor. Diğeri örüyor. Diğeri de öne transfer yapıyor. Ve bu şekilde solda bir, sağda iki mekik kalmış oluyor. Bizim even seçeneğinde sağdaki iki mekiği sola getirmemiz lazım. Soldakini sağa götürmeden. Şu anda mekiğimiz solda ve soldan sağa semer boş bir geçiş yaparak tekrar buraya geliyor. Soldaki mekiği burada bırakıyor. Ve tekrar sağa gelip sağdaki iki mekiği alıp sağdaki iki mekiği tekrar sola taşıyor. Ondan sonra da örmesine kaldığı yerden devam ediyor. üç, üç tane mekiği sağa doğru getirerek devam ediyor. Eğer biz Optimize seçeneğini seçmiş olsaydık mekiğin birini buraya getirdikten sonra bir mekik burada solda, iki mekik de sağda kalmış olacaktı. Ama semer sol taraftayken boş geçiş yapmayı anlamsız görüp soldaki mekiği tekrar sağa götürecekti. Ve sağa götürdükten sonra üç mekiği birleştirip artık ondan sonra başlayacaktı. üç mekikle birlikte örmeye devam etmeye başlayacaktı. Bu bize zaman kazandıracaktı ama Full Fashion reglanlı mallarda kenarlarda hoş bir görüntü olmayacaktı. Çünkü yer yer üçlü örmüşüz, yer yer tek mekik örmüşüz. O yüzden kenarlar eşit gözükmeyecekti. Bir de Optimize seçeneğinde oluşacak duruma bakalım.
Optimize seçeneği de üçte. Tıkladık buraya. Optimize seçeneğinin işareti farklı, buradan görüyorsunuz. Tamam diyoruz ve tekrar patlatıyoruz. Buradan görüldüğü üzere yine üç sistem sağa getirildi. Sonra bir, bir mekik sola götürülüyor. Diğer iki sistem transfer yapıyor. O yüzden iki mekik sağda kaldı. Bir mekik solda şu anda. Fakat mekik ve semer soldayken boş geçiş yapmak yerine sola götürdüğü mekiği örerek sağa getiriyor ve üç mekiği sağ tarafta birleştiriyor. Ondan sonra sağ tarafta birleştirdiği üç mekiği örerek tekrar sola getirerek örmesine devam ediyor.